Yani ben anlamıyorum, bu virüs saat yediden sonra mı meydana çıkıyor? Biz yediden sonra eve gireceğiz, virüs de yediden sonra çarşıya çıkacak. Gündüz yok. Saat böyle beş ile dokuz arası virüs yok. Yani bu virüsümüz dinleniyor. yediden sonra virüs mesaiye çıkıyor. Yani bilmiyorum da bu şekil e, nasıl olacak bilmiyorum. Millete aç kalmış, artık kimsede para kalmadı. Yazık günah yani, bu halkı yazık günah. Özellikle Adıyaman halkı. Çünkü Adıyaman halkı da daha bir mazlumdur. Adıyaman halkı daha bir hani iş olanağı daha kötüdür, iş olanağı yokturdur. Diğer iller gibi değil. Diğer illeri sağ olsunlar, herkes dört dörtlük bakıyor. İş adamları, siyasileri, müdürleri, valileri, belediye başkanı hepsi dört dörtlük bakıyor ama Adıyaman iki gelin görün ki yani o kadar hani bakmıyorlar Adıyaman'a. E, bu sefer Adıyaman halkı daha kötü, daha zor durumda. Allah yardım etsin diyecek bir şey yok yani.
Peki Ramazan ayı hakkında neler söylemek istersiniz?
Ramazan ayı bolluk berekettir. İnşallah e, bir an önce bu musibetten kurtuluruz. Yani bu koronavirüs belasından, yani kurban olayım Allah'a. Demek ki bu kul her şeyi hak ediyormuş ki bu virüsü çıkardı. Yani gerçekten artık insanlık kötüye doğru gidiyor. Yani Allah'ın gönderdiği musibetler bile hala e, akıllanmayan insanlarız biz. İnşallah bu Ramazan ayında herkes aklının başına alır da bu haram yiyenler, düzgün davranmayanlar hepsi düzgün davranır da şu e, virüs belasından bir an önce kurtuluruz inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Mustafa.
İsim soyisim öğrenebilir miyim?
Burhan Ay.
Evet tamam. Ee, Ramazan ayındayız. on bir ayın sultanındayız. Tabi iftar saati de yaklaşıyor. Sizler de alışverişe çıktınız herhalde. Neler düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Valla bu Ramazan ayı buruk geçiyor. Bu yasaklardan dolayı inşallah Allah'ın izniyle bu belayı da başımızdan def edeceğiz ama biraz zor gözüküyor. İnsanlar, vatandaşımız bu kurallara uymuyor. Kimse hesabı almıyor yani bu işleri. Basit zannediyorlar. Ne diyeyim ki?
Tabi akşam yedi ile sabah beşe kadar yasak da var, sokağa çıkma yasağı. Tabi yirmi bir gün boyunca dükkanlar da kapanmadı, kapandı artık. A V M'ler olsun. Ee, bazı esnaflar kapandı. Sadece lokanta, e, sadece paket servisi yapacak. Sadece fırınlar açık. Bakkallar, kasaplar açık. Bunun hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi sabah beşten yediye kadar bu virüs belası ortada yok mu yani? yediden sonra mı başlıyor yani bu olay? Bunu en az on beş ya da yirmi bir gün fiilen kapatması lazım. Bütün piyasayı durdurması lazım. Tabii bunun için de vatandaşın ihtiyacını karşılanması lazım. Yani bu lokantalar da açılmış, diğer yerler kapanmış benim için önemli bir faktör değil yani. Onların da kapanması lazım.
Vaziyet böyle. Paket serviste bir olay olmaz ki. Paket serviste de mikrop kapar, kapmaz diye bir olay mı var? Yalnız açık olması gereken nedir? Fırınlar açık olsun. Başka bir şey açık olmasın.
Peki efendim, teşekkür ederiz.
Böyle.
Çok sağ olun. Evet efendim, isim soyisim alıp tanıyabilir miyiz?
İsim Ferhat Altun.
Evet Ferhat Bey, e, Ramazan ayındayız, on bir ayın sultanındayız.
Evet.
Sizler de pastane olarak, tatlıcı olarak neler düşünüyorsunuz efendim? Ramazan ayı nasıl geçecek? İftar hazırlığı yapan vatandaşlar var tabii.
Yani gönül isterdi ki Ramazan ayında yine teravih namazlarımız olsun. Ee, virüsüz bir Ramazan ayı olsun ama maalesef son iki yıldır Ramazan ayını biraz buruk geçiriyoruz. Virüs dolayısıyla. Ee, çok şükür orucumuzu tutabiliyoruz. Ramazan ayı iş olarak biraz daha durgun geçiyor. Ee, insanlar e, virüsten dolayı biraz daha temkinli davranıyorlar. E tabii biz şunu söylüyoruz müşterilerimize ve insanlarımıza, hani e, mecbur kalmadıkça evden çıkmayın. Biz bir telefon kadar yakınız, arayın, nerede olursanız olun biz getiririz. Yeter ki siz isteyin. E, herkesin e, bu mübarek Ramazan ayını da kutluyorum. Rabbim inşallah bayramdan sonra ikinci bir bayramı da yaşamayı bize nasip eder. Virüsüz bir ayımız olur ondan sonra inşallah.
Peki efendim, tatlılar nelerdir sizde? Vatandaş genellikle şu an Ramazan ayının için.
E, tabii ki Ramazan, evet onu diyecektim ben de.
Tabii güllaç. Ramazan'da güllaç vardı.
Ramazan ayının gülü güllaç. Vazgeçilmezi güllaç. E, güllaca rağbet var. E, son dönemlerde e, soğuk baklava var. Ona biraz talep var. Ve e, bize özel fındıklı sütlü Nuriye var. Yani bizim iş yerine özel, öyleyse bizim derken hani bize iş yerine özel. E, baklava çeşitlerimiz var tabii. Yine meşhur e, tulumbamız var, şekerpare var. E, diğer çeşitlerimiz var. Yani ama talep genelde güllaç.
Güllaçı da.
Mecbur hani biraz e, susuzluk, biraz açlık.
Tabii bir de geleneksel olarak artık.
Ta, tabii ki, tabii ki Ramazan'ın vazgeçilmezi gülü güllaç. Her Ramazan ayında bulunduruyoruz. E, bu sene de mevcut.
Peki efendim, buradan vatandaşlara ne gibi mesajınız vardır?
Mesajımız e, son iki yıl olduğu gibi bu, bu Ramazan ayında da öyle. E, virüsten dolayı mecbur kalınmadıkça evden çıkılmasın. Maske, mesafe kuralına dikkat edelim. E, onların canı bir şey isterse, bizlik bir durum olursa bir telefon etmeleri yeterli. Biz ulaştırırız. Biz onlar için buradayız. Herkese sağlıklı, huzurlu bir Ramazan diliyorum ben.
Peki efendim, teşekkürler. Çok sağ olun. Şöyle buraya.
İsim soyisim abi tanıyabilir miyiz?
Erkan Yücel, kuaförüz.
Evet. Ee, Ramazan ayındayız efendim. Neler söylemek istersiniz?
Bu sebeple e, bütün Türkiye'nin Ramazan'ını mübarek ediyoruz. Allah hayırlara vesile olmasını nasip etsin inşallah. E, herkesin daha iyi, daha güzel bir Ramazan geçirmesini temenni ediyorum, diliyorum. Sizlerin de bu vesileyle Ramazanınız mübarek olsun efendim.
Sağ olun. Tabii e, Ramazan bayr- e, Ramazan'dan sonra bugün akşam yedi ile sabah beşten sonra sabah beşe kadar yasaklar başladı.
Tamam.
Tabii berberler falan da kapanıyor.
Evet.
Sizler neler söylersiniz efendim kuaför olarak?
Yeter ki sağlığımız yerinde olsun. Devletimizin koyduğu kurallar var. Bunlara uymak zorundayız tabii ki. Kesinlikle bunları kesinlikle bunları yaşayarak, görerek yapmamız lazım. Sağlığımıza öncelikle maskeye, mesafeye dikkat etmemiz lazım. Bunun için herkesin elinden gelenin fazlasıyla yapmasını bütün Türkiye'den rica ediyoruz.
Peki Ramazan ayı hakkında vatandaşlara ne gibi bir mesajınız var?
Ramazan ayı herkesin mübarek olsun abi, ne diyeyim, herkes işi gücü rast gelsin. Herkesin işi gücü sağlığı yerinde olsun yeter.
Peki efendim, çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim, ne demek.
Hadi canım.
O zaman
Çektiler usta abi. Dükkanın hepsi seni çekiyor usta abi böyle.
Aa, güzel kıskandın değil mi?
Tabii ya.
Seni.
Evet çık buradan. Gel.
Da bütün İslam kardeşlerimin Ramazan Ramazan şerifini e, kutluyorum. Herkesin Ramazan'ı hayırlı ve hayırlı olmasını, vesile olmasını dilerim abi. Bildiklerimiz bunlar. Sorunuz varsa yanıtalım abi.
Tabii efendim e, be- belli bir saatten sonra sokağa çıkma yasağı da geldi. Sizler de yerel esnaf olarak neler söylemek istersiniz efendim?
Vallahi gereken uygulama neyse bunu yapsın. Eğer biz öleceksek, sokaklarda can vereceksek, sokaklar kapansınlar abi. Parklara millet fazla gelmesin. Herkes yani işi olmayan mutlaka çarşıya çıkmasın. Bu kadar yani diyeceklerim bu kadar.
Peki efendim, teşekkürler, sağ olun.